Herkese merhabalar. Şimdi askeri aracın içinde basın mensuplarıyla beraber Ermenistan'ın daha önce işgal ettiği fakat savaş sonrasında tekrar geri alınan bir köye gideceğiz. Bu köy yeni alındığı için tepeye çok yakın. O yüzden çelik yelek ve kask giyildik, füze düşebilir veya ani baskın olabilir veya beklenmeyen bir durum çıkabilir diye böyle giyindik. Bakalım bizi ne bekliyor? Bu o olma olmalısını Yetmi nə qədər etdik? 8 il. Dünyaya yenə mesaj vermək istəyirəm. Verəcəyimiz mesaj budur ki, Ermənistan 30 ildir Azərbaycanın dövlətinin bütün sərhədlərinə baxış duyur və hər yerdə. Azərbaycanın işğal olmuş ərazilərindən çəkilmələri üçün 30 ildir danışıqlar aparırıq. Atəş altında tonlarca nəsin mübarizə edirik. Soldan azad olunan ərazilərə baxdıqda hər şey ortadadır. Onlar əlbəttə ki, bizim qarşısında dayana bilməyib, geriyə doğru çekilmeye ve kaçmaya devam ediyor. Şu an cephe hattına çok yakın 8 kilometre uzakta şu an Ermeni güçleri. Birkaç hafta öncesine kadar burada Ermeni güçleri vardı. Şurada gördüğünüz birçok ev eskiden Ermenilerin yaşadığı evlerdi ama daha öncesinde burası Azerbaycan toprağıydı. Karabağ bölgesindeyiz, Talış köyündeyiz. Şimdi 26 yıldır Ermenilerin yaşadığı evlere tahribat vermeden, talan etmeden bakacağız. Askeri karargah, şimdi bakalım içerisinde ne var. Bakın burada e, konserveler var. Bira şişeleri görüyorum. Zemini tamamen duvarla yerinden ayrılmış. Şu kadar felpetinin borusunun hiçbir yere ulaşmadığını da görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu tahtanın üzerinde de Ermeni askerler büyük ihtimalle kaldı. Burada <laughs> bir fondip bardağı görüyorum. Ermeni askerlerin kullandığı eşyalar. Yerin çok güvenilir olduğunu zannetmiyorum, o yüzden oraya gitmeyeceğim. Ama çok daha ilginç bir manzara var burada arkadaşlar. Bir koyunu öldürmüşler, koyun hayatını kaybetmiş ve çürümeye bırakılmış. Bunu büyük ihtimalle beslenmek için tutuyorlardı burada fakat harp sırasında hayvan hayatını kaybetmiş ve böyle terk etmişler. Sanki burada eğlence de yapılmış çünkü orada pire şişelerini de gördüm. Çok sıklıkla vodka parçaları, şişe parçaları görüyorum. Şurada askeri kıyafetler var. Kamuflaj tişörtü var orada bir tane. Yine vodkalar var. Çatışmalarda daha uzun süre boyunca dayanabilmeleri için bolca alkol tükettiğini görüyoruz bir konser ve Ermeni askerlere ait barbunya. Duvarda da bir Ermenistan bayrağı işlemişler. Evet şimdi köyün evlerinin bulunduğu bölgesindeyiz. Görüyorsunuz burada bir sürü evler var. Ya yine dediğim gibi Azerbaycan devleti Ermeni halkını uyarmadı sadece Onu da uyardı. Hadi gelin bakalım. Evin bahçesine girdik. Burada üzüm salkınları var. Gördüğünüz gibi e, dokunulmamış. Askeri operasyonlar devam ediyor. Top ateşlerini duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi evin ilk odası sanırım depo olarak kullanılıyordu. Askeri mühimmatlar burada bırakılmış. Ermeni askerlerine aitti. Yine konserveleri görüyorsunuz. Ermeni askerlerinden burada yaşadığına dair kanıtlar her yerde. Kıyafetler, montlar, hazır yemekler var. Domates çorbası sanırım o. Ermeni askerleri köy halkı kaçtıktan sonra yerleşiyor ve Azerbaycan güçleri buraya geldiğinde onlar da burayı terk ediyorlar. Ekmekler bozulmuş bir vaziyette. Burası eskiden Azerbaycanlı insanlara aitti. Fakat burayı yıllardır Ermeniler işgal altında tutuyordu. Bir konserve daha. Buraya yerleşen insanlar Ermenistan'dan göç politikasıyla buraya getirildiler. Aslında buranın yerlileri değildi burada yaşayan Ermeni halk. Sırf buradaki Azeri halkının asimile olması için, onların sürülmesi için buraya dışarıdan getirildiler. Ve burada 26 yıllık bir yerleşimi görüyorsunuz. Yerin zeminin altında depo alanı var. Yine oraya da birçok konserve koymuşlar. Burada dekoratif eğlence malzemeleri var. Ermenilerin terk ettiği bir evdeyiz yine. Cam parçalanmış. Fakat genel itibariyle temiz görüyorum evi. Çünkü Azerbaycan askeri sivilleri hedef almadı. Burası Ermeni köylülerin yaşadığı evlerden bir tanesi. Sobaları var. Burada yatıp kalkıyorlardı. Ermenilerin elinde olan bu toprak artık Azerbaycan Evet bu noktadan sonra e, mevzilere gideceğiz. Nasıl bir çatışma yaşanmış bunları takip edeceğiz. Gördüğünüz gibi burada Azerbaycan ve Türkiye yazılmış. Burada yatak sayısına göre 36 asker yaşıyordu. Burada santranç oynandığını görüyorum. Piyon, at. Burada Ermenice yazılı numaralar var. Burada medikal bir parçanın kağıdı duruyor. Aa, Ermeni askerlerin kullandığı bir gaz maskesi. Bu koğuş diğer koğuşlara göre, diğer Ermeni askerlerinin kaldığı yerlere göre daha modern geldi bize. Çünkü burası özel kuvvetlere aitmiş. Zaten onların nişanlarından bir tanesini de bulduk. Bu keskin nişancılara ait, kollarında taşıdığı bir arma. Dolu bir şekilde bırakılmış sigaralar. Ermeni askerlerinin stokları ise buradaydı. Gördüğünüz gibi elmalar, konserveler her yerde. Burada ise var. Bu askeri binasında ise bir tünel var altında şu anki direk mevzilere ulaşıyorlar. Gördüğünüz gibi tünel bu şekilde arkadaşlar burada askeri mühimmatlar var. Ne dedi? İçine e, sursat falan yapıyorlar. Evet. Biz burada önceden temizlik yaptık yani sursat falan kalmadı. Evet burada karşılaştığınız sıra dışı bir şey oldu mu? Ben şöyle bir hikaye duydum komutanları askerleri savaş alanını terk etmesin diye ayaklarından Zincirliyorlarmış. Tünelin çıkış noktası. Böyle savaş alanına hızlı bir şekilde ulaşıyorlardı. Artık burası Azerbaycan toprağı. Zaten Azerbaycan toprağıydı. Fakat tekrar Azerbaycan kontrolü altına aldı. Derken bulunduğumuz noktanın yaklaşık 100 metre yakınına top düştü. Büyük bir faciadan kıl payı. Oldu oldu. Evet az önce buraya top düştü arkadaşlar. Bu Ermenistan sınırından mı atıldı? Zaten çelik yeleği ve kaskı da bu yüzden takıyoruz. Olası bir kazada kendimizi korumaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. <laughs> Ermeniler burayı bomboluyor. Yüzde yüz güvenli olamıyoruz. Neticede burada bir harp söz konusu. Top seslerinin geldiği yöne doğru bir askeri ambulansın gittiğini de görüyoruz. Bize yoldan çıkmamamızı söylüyorlar çünkü burada çok fazla mayın olabilir, öyle bir ihtimal var. Bu mevzilerde nasıl bir çatışma yaşanmış, onları anlayabilmek için, geriye dönük bir analiz yapmak için bakalım, inceleyelim. Burada bir e, manga konuşlanmış Ermeni mangası. Topraklar olarak kullanılıyor, kazılmış. Askerler burada cephe hattında savaşıyordu. Burası sıcak çatışmanın olduğu yer. E, burada da zaten geldiğimiz yolu görüyorsunuz. Birçok askeri araç, tank yine topraklar kazılarak gizlenmiş. Bir top size düştüğünde sizi koruyacak bir gövde lazım. O gövde de toprak oluyor. Burası yine karşılıklı çatışmada kullanılmış. Askerler getme, getme oraya, getme. Askerler buraya yatıyordu. Buraya yatıyordu askerler. Yolu gözlüyorlardı. Yoldan gelecek unsurlara karşı ateş yapıyorlardı. Yolu tepeye Hakim olan aslında savaşa hakim olur. O yüzden tepelerde konuşlanmak çok önemli. Şurada yürürsek muhtemelen şu vadilerde, tepelerde bizim ayın bekliyor olabilir. Lastiklerden süper yapıldığını görüyorsunuz. Cephaneleri buradan alıp orada kullanıyorlar. <laughs> arkadaşlar yerdeki atıkları görüyorsunuz. Yine cephanelikler. Bir gaz maskesi yerde bırakılmış, geride bırakılmış. Bu bir matara herhalde. Gaz maskesinin camının patladığını görüyorsunuz. Bu da demek ki basınçlı bir darbe yaşanmış. Telsiz için kullanılan bir malzeme. Evet. Siperde seyyar bir fırın görüyorsunuz. Siperdeki askerler burada günlerini geçiriyorlar. Komutanım bu nedir? O e, ee, jenerator. Jenerator. Yerlerde mayınlar olabilir diye bu yeri aldık. Çok dikkatli olmak lazım buradan yürürken. Cephelerde neler yaşandığına biraz empati ile bakmanızı istiyorum. O yüzden böyle bir risk aldık bu videoyu çekerken. İşler devam ediyor. Ee, görüyorsunuz ileride dumanlar yükseliyor. Ee, füzenin, bombaların düştüğü yerde tabii ki her şey mahvoluyor. O yüzden bu durumlarda kendi riskimizi kendimiz alıyoruz. Bunu bilerek buraya geldik. Roket kalıntılarını görüyorsunuz. Burada belki bu zırhlı araç güvenli olduğunu zannediyordu tepenin ardında. Fakat muhtemelen sihalar tarafından etkisiz hale getirildi bu araç. Biz farklı bir perspektiften bakmak istedik. O yüzden içine girmeyi göze aldım. Bir patlama olduğunda, infilak olduğunda nasıl hissedileceğinizi düşünün. Bu metenin birden ısındığını, turun gibi olduğunu patlama anında hayal edin. Bakın burada taramalı silahı kontrol ediyorlardı. Paramparça olmuş her yer. Bakın burada motor parçaları Böyle bir metal korunaklı güvenli bir yerin bu hale gelmesi aslında savaşta hiçbir şeyin güvenli olmadığını gösteriyor. Bunlar da zırhlı aracın ateşlediği zırh delici mermilerin kovanları. Ya yani bunları tanklara sıkıyorlar. O kadar güçlü bir kovan ki tankları paramparça hale getirmek için kullanılıyor. SİHA üstünlüğüyle zırhlı araçların artık ve özellikle tankların eskisi kadar bir anlamı kalmadı. SİHA'ların icadı ve savaşta kullanılması silah endüstrisine trilyon dolarlık bir zarar verdi. Zırhlı araçların ve tankların SİHA'lara karşı bir mücadele vermesi çok zor hale geliyor. Önümüzdeki 10 yıl içinde belki de savaşların, silahların doktrinleri tamamen değişecek. Evet, SİHA ramzını görüyorsunuz. Burada çok sıcak bir çatışma veriliyordu. Burada yine mayın olabilir diye uyarılar yapıldı. Ama ardını görmek istiyorum. Yine evet, burada bir bölme var. Gel gel gel. Mayın olduğu uyarısıyla geri dönmek durumunda kaldık. Elimizden geldiğince size göstermeye çalışıyorum. Ama neticede burası bir savaş alanı. Belki bizim savaşımız bu bilgiyi vermek. Ama askerlerin savaşları tabii ki ölümcül oluyor. O yüzden geri dönmemiz gerekiyor. İşte geldiğimiz yollar bu kadar dardı. İki aracın geçeceği mesafe ancak o... Yer yer tamamen daralıyor. Arkadaşlar buraya bir bomba düşmüş 16 yaşında. Masum bir çocuk meyve toplarken hayatını kaybetmiş. Gördüğünüz gibi düştüğü yer bir çukur yaratmış burada. Bombanın parçaları infilak ettiğinde e, tabii ki kurbanın vücuduna saplanıyor. Bu parçaların vücudunuza girdiğini düşünün. Hiçbir günah yokken, hiçbir asker sıfatı taşımıyorken, tehdit unsuru değilken sivillerin hedef olması aslında hiç adil değil. Bir savaş suçu. Bugün bu 16 yaşındaki erkek çocuğunun cenazesi yapıldı. Bomba buraya düştükten sonra şu ağaçları görüyor musunuz? Hepsi yandı. Ciddi bir darbesi var bombanın, etkisi var. Tek yaptığı şey meyve toplamaktı. Evden çıkarken böyle bir şeyle karşılaşacağını düşünmemişti. Arkadaşlar Az önce gösterdiğim yer bombanın infilak ettiği yerdi. Fakat hayatını kaybeden çocuk orada değilmiş. Yaklaşık bir 50 metre yürüdük. Burada sadece meyve toplarken şaraptan parçası, o size gösterdiğim parça bir mermi gibi geliyor. Ağacın gövdesini kesiyor. Ağacı ortadan ikiye geliyor ve parça durmuyor. Çocuk maalesef hayatını kaybediyor. Öğrendim ki çocuk başka bir köyden kuzenlerine yardım etmek için buraya gelmiş. Parça sırtından girip diğer tarafından çıkmış ve devam etmiş. Çatışmaların olduğu yerle bu köy arasında 40 kilometre var. Skat roketiyle ateşleme yapıyorlar. 50 metre geriye düşüyor ve parça, şarapnel parçası burada çocuğa isabet edip hayatını elinden alıyor. Burda evin yaxınında idim. Gördüm göydə partlaş, partlaş oldu. Açıldı biri fışılqının yanında mən yattığım yerə uzandım torpağın üstünə. O gəldi düşdü bu ağaca. Hər tərəf toz, duman, alov vürdü. Mən qalxandan sonra baxdım ki Burada ses geldi. Kömeye gelin, kömeye gelin geldi ki burada zaman uşak hayatı. Şehit kaldı. olan kardeşim Orhan'a Allah'tan rahmet ailesine sabır diliyorum. Yaklaşık 30 yıldır yanmakta olan ateşin başındayız. Burası şehitler piyabanı olarak biliniyor. Burası Azerbaycan'ın 1990 yılında bağımsızlık mücadelesini verdiğinde canlarını hiç düşünmeden veren ve şehit olan insanlar anısına yapılmış. Burada olduğum sürece kendimi hiç yabancı hissetmedim. Gerek insanların misafirperverlikleri, gerekse kültürlerimizin birbirine çok benzemesi. Bir millet, iki devlet olduğumuz gerçeğini tekrar hatırladık ve ispatladık. Özellikle her tarafta, pencerelerde, balkonlarda, arabaların, camlarının üzerinde, kaportaların üzerinde Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağını yan yana görerek bu duyguyu daha da şiddetli hissettim. Atatürk'ün de dediği gibi. Azerbaycan'ın derdi bizim derdimiz, sevinci bizim sevincimiz. Bir sonraki videolar için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Ben...